Bir kadın ikiz bebeklerini dünyaya getirmek için hayatını riske atar. Ancak kayınpederi sadece kadının mütevazı geçmişine küçümseyerek baktığı için doktorlara erkek bebeğin hayatını öncelikli kurtarmalarını söyler. Kadının eşi ve kayınvalidesi hastaneye vardığında kadın çoktan öldüğü ilan edilmiştir. Adam eşinin elindeki koruyucu tılsımı fark eder. Öne atılmak ister ama doktor onu durdurur. Böylece kadın ailesi tarafından terk edilmiş olur. Ancak kadın ıssız bir yerde uyanır ve bir kız çocuğu dünyaya getirir. yedi yıl sonra kadın kızını geri dönüşüm malzemeleri toplayarak büyütür. Sesini kaybetmiş olmasına rağmen kızını elit bir okula göndermeyi başarır. Bir gün kız okulda bir oğlanla tartışma yaşar. Oğlanın büyükannesi öfkeyle okula gelir ve kızın annesinin vefat eden gelinine şaşırtıcı derecede benzediğini fark eder. Öğretmen kızın oğlanın matarasını aldığı suçlamasında bulunur. Kız matarayı oğlanın çöpe attığını açıklar. Kadın hemen özür diler ama büyükanne onu iter. Hatta müdürden kızın okuldan atılmasını ister. Kadın diz çöküp af diler. Oğlan alaycı bir şekilde okuldan tamamen gitmesini söyler. Kadın olayı yatıştırmaya çalışırken koridordan düşer. Çimlerin üzerine sert bir şekilde düşerek ağır şekilde yaralanır. Kız gözyaşları içinde doktorlara annesini kurtarmaları için yalvarır. O sırada baş cerrahın oğlanın babası olduğundan haberi yoktur. O esnada oğlan koruyucu tılsımını kaybeder ve kızın boynunda aynısından bir tılsım görür. Annesini kurtarmak için onu aldığını sanarak yanlış anlama yaşanır. Kız suçu kabullenmek zorunda kalır. Ancak oğlan eve döndüğünde bakıcı kendi tılsımını bulur. Bunun üzerine büyükanne ve oğlan kızın annesinin belki de onun annesi olabileceğini fark eder. Hemen kızın evine doğru yola çıkarlar. Bu sırada adam da kadını kurtarmak için kızı takip eder. Kız yaralı kadına yardım ederken adam onları görür. Titreyerek kadının yüzünü açar ve olduğu yerde dona kalır.